Heimlich manevrası bu kez Şırnak'ta bir öğrencinin hayatını kurtardı. Nefes borusuna yiyecek parçası kaçan öğrencinin imdadına okul müdürü koştu. İşte o anlar.
Nefes borusuna yiyecek kaçan öğrenciyi okul müdürü heimlich manevrasıyla kurtardı. Şırnak Cizre'de Profesör Doktor Fuat Sezgin Ortaokulu'ndaki 5. sınıf öğrencisi bir çocuğun sınıfta yediği yiyecek parçası nefes borusuna kaçtı. Nefes almakta zorlanan talihsiz çocuk yan sınıftaki okul müdürü Hakim Caner'in yanına koştu. Caner koridora çıkardığı öğrenciye heimlich manevrası uyguladı ve çocuk rahat bir nefes aldı. Müdür yaşadığı şoku atlatması için bir süre çocuğa sarılarak sakinleştirmeye çalıştı. Caner'in öğrenciye müdahale ettiği anlar okulun güvenlik kamerasına yansıdı.